Neyine güvenem yalan dünyanın, Kerem'i yandırıp kül etmedi mi? 11 aydır Leyla'dı feryat, Ferhat'a dağları yol etmedi mi? Aman efendim, derman efendim. Çoban oğlu yaram döndü çibana, kurduğum bağların oldu virana. Kardeşim Yusuf'u attı zindana, kaderi Mısır'da kul etmedi mi? Aman efendim, derman efendim. 20. asrın sonuna kaldık. Kızı ana oldu, baba bilmiyor. Meyhaneler doldu, cami boşaldı. Çoğu abdest namaz dua bilmiyor. Vallah bilmiyor, billah bilmiyor. Meyhaneler doldu, cami boşaldı. Çoğu abdest namaz dua bilmiyor. Vallah bilmiyor, billah bilmiyor. Tırnakları oje, dudaklar boya. Kadınlar atlıdır, erkekler yaya. Mini etek çıktı, kalmadı haya. İğne iplik gömlek yama bilmiyor. Vallah bilmiyor, billah bilmiyor. Mini etek çıktı, kalmadı haya. İğne iplik gömlek yama bilmiyor. Vallah bilmiyor, billah bilmiyor.
Çobanoğlu ne söylesin ne diye, saklayana bu sözlerim hediye. Bismillahsız el uzatır ekmeğe, sofrası boş karnı doyabilmiyor. Vallah bilmiyor, billah bilmiyor. Bismillahsız el uzatır ekmeğe, sofrası boş karnı doyabilmiyor. Vallah bilmiyor, billah bilmiyor. Murat Çobanoğlu, mekanı cennet olsun. Evet sevgili dostlar, Ahmet Ece Gülesin'le yıllardır 7 Bölge Türkiye programlarını yaptık televizyonlarda. 25 yıldır ekranlardayız. Şimdi AEC 7 Bölge Türkiye televizyonunu YouTube'da kurduk. Kendi kanalımıza lütfen sahip çıkalım diyoruz ve abone olmayı mutlaka ihmal etmeyelim ve izlemeyi de ihmal etmeyelim. Eğer ki 1000 aboneden sonra sizler katkı sağlamış olursanız abone olmak ücretsizdir. Siz abone olun. Bizler bundan sonra canlı yayınlarımızı, atışmalarımızı, o ayran türkülerimizi canlı canlı karı koca kavgaların her şeyini oradan şovlarımızı yapalım. Efendim katkı sizden, hizmet bizden. O yüzden sizlerin katkılarınızı bekliyoruz. 7 Bölge Türkiye Televizyonu. AEC 7 Bölge Türkiye TV'de kalalım. Allah'a emanet olun, sağlıklı olun inşallah. Hoşça kalın.